Selamlar, sevgiler. Herkese mutlu haftalar diliyorum. Uzun zamandır demeye gelen bir soru var. Yasemin Hanım, yöneticilerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Manipülasyonlarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Kötü yöneticilikle ilgili ne düşünüyorsunuz diye toplu bir cevap vermek istedim aslında haftanın başında. Arkadaşlar, bir yöneticinin kendini sevdirme çabası çok acıklıdır aslında. Bir yönetici insanları hesaba katıyor muyum? Beni görünce ne hissediyorlar? Ben bunu önemsiyor muyum? Sorularını kendine sormuyorsa üzgünüm, insanlar da sizi önemsemiyorlar ve sizi sevmiyorlar. İş hayatındaki insanların yaptıkları, işe yabancılaşma, şirketlerle aralarına duvar örme, iş telkininin sesli istifa, sessiz istifa, her türlü kopma nedeninin altında aslında kötü yöneticilik yatar. Ve bu bütün dünyada da böyledir. Acar Hocam'ın çok sevdiğim bir felsefesi var. Felsefesini bilmediğiniz işin teknisyeni oluyoruz der. Nedir bu işin felsefesi? Bağ kurmak, emek vermek, yani duygusal emekten bahsediyor. Yeterince duygusal emeği vermediğimiz zaman kişilerle aramızda kopma başlıyor. Bu bağ kurmak için, duygusal emeği vermek için de karşı tarafa yardım etmek, onları anlamak gerekiyor ve bu yöneticinin sırtına bir sorumluluk yüklüyor tabii ki. Yönetici bu sorumluluğu almaktansa akıl vermeyi ve keskin sınırlar çizmeyi tercih ediyor. İnsanların da yaptıkları şu oluyor, çalıştığınız insanların hayat yolculuğunu bilmiyorsanız, nasıl bir hayatta olduklarını bilmiyorsanız yol alamıyorsunuz. Dolayısıyla bu hayat yolculuğunu bilmek de bir sohbet ortamından geçiyor, öyle değil mi? Yöneticinin de kendini aşmasından, karşı tarafa açmasından geçiyor. Yönetici bu noktada bunu kabul etmeyebiliyor. Ne diyor? Ben insanlara ne bu kadar yakın olmak isterim ne de kendime bu kadar yakınlaştırmak isterim. Burada da sebep ne? Çocukluk çağındaki bağ kurma modelidir aslında bu. Yeterli bağlanmayı çocukluk çağında yaşayamadıysa yönetici, kişilerle de güvenli bağlanma sağlanamıyor. Dolayısıyla kendini istismar edeceklerini düşünüyor. Bu istismar edilebilir mi? Evet, tabii ki olasıdır. Elbette edilebilir ama diğer insanları mağdur etmek çok da akıl alır gibi değildir. Bunu yönetmek de bir yöneticinin işidir aslına bakarsanız. Bir şeyi çok iyi bilmek lazım. Uzattığınız elden her zaman aynı karşılığı alamazsınız. Çünkü o insanların da hayatlarında yaşanmışlıkları var. Siz dolayısıyla kendi örselenmişliklerinizle başkalarının örselenmişleri üzerinden gidemezsiniz, yol alamazsınız. Yani pozisyonlarımızı çok fazla önemsiyoruz. Oturduğumuz koltuktan çok fazla güç alıyoruz. Halbuki kozmik evrende biz zerre bile değiliz. Öyle düşüneceksiniz. Dolayısıyla gücümüzü aldığımız o koltuktan insanları istismar edebiliyoruz. Şunu diyorum, usta kaptanlar durgun denizlerden asla çıkmaz arkadaşlar. İyi bir lider, iyi bir yönetici gücünü koltuğundan değil zekasından alır diyorum. Sevgiler sunuyorum. İyi akşamlar, mutlu haftalar.